Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar. Bugün çok pratik, çok basit, çok basit milföyden tepside börek yapacağız. Malzemelerimiz 10 tane milföy, kaşar peyniri ve küp peyniri, biraz dereotu, biraz, biraz maydanoz ekledim. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle milföyü şöyle açıyoruz. Bu esnada biraz arasını unlayabilirsiniz. Bu şekilde. Açabildiğiniz kadar açın. Bir merdane yardımıyla. İçine peynir, dereotu, maydanoz, biraz da kaşar peyniri koydum ben. Bu şekilde. Sonra bunu uçlarından tutarak katlıyoruz. Yağlamış olduğum tepsiye çok sık yapmadan bu şekilde diziyorum. Arkadaşlar, ben börekleri açtım. İki tepsi yaptım. Birincisi fırında, ikincisi de bu şekilde. Milföyü olan herkes yapabilir. Çok basit. Çayın yanına hemen hazır bir börek. Şimdi bir yumurta sarısına 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip böreklerin üzerine sürüyoruz. Yumurta sarısını sürerken böreklerin aralarına da şöyle fırçayı gezdirirseniz böreklerin her tarafı aynı kızarır. Aralara yumurta sarısının gelmesine dikkat edin. Eşit kızarması için bu önemli.
Üzerine isteğe bağlı çörek otu, susam serperek 200 derece önceden ısıtılmış fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi fırına gönderiyorum pişmeye.